Merhaba sevgili Umut-Sen takipçileri. Bugün depremin 17. gününde Umut-Sen Sözcüsü Murat Bostancı ile beraberiz. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk, merhaba.
Aslında tabii ki depremin çok fazla yıkıcı tarafı var ama bir yandan da aslında şunu biliyoruz biz, işçileri çok çok farklı yönlerden etkileyecek deprem sürecinde yaşananlar. Depremzede işçiler veya bölgeden ayrılmak zorunda kalan işçiler veya bölgede çalışmak zorunda olan işçiler, hepsi çok farklı farklı şekillerde etkilenecekler. Bugün birazcık bunu konuşmak istiyoruz ve aslında devletin bu konudaki sermaye ile ortaklaşa şekilde planını birazcık konuşalım istiyoruz. Ben aslında yayın başındaki ilk soruyla başlamak isterim abi. Sence deprem işçilere ne yaptı? Bir işçi şu an deprem yüzünden neler yaşıyor?
Tabii öncelikle şu anda deprem bölgesinde çalışmalarda bulunan arkadaşlarımıza, dayanışmada bulunan arkadaşlarımıza buradan selam gönderiyorum. Yani ciddi anlamda ciddi hani travmalar, psikolojik durumlar var. Dolayısıyla yani benim doğrudan hani telefonda görüştüğüm işçi arkadaşlar da var. Hani işte eşini kaybeden bir arkadaşımız var, yakınlarını kaybedenler var. Hani yani bölge açısından <clears throat> gerçekten hani bunun hani bir anlatılma biçimi değil de bu yaşayan insanlar bunu daha iyi anlıyor ve dolayısıyla orada hani şu anda var olan hani ihtiyaçlardan öte hani tabii ki bir dayanışma, işte bir çadır, temel tüketim ihtiyaçları falan bunlar önemli. Ama her şeyden önemlisi oradaki tüm insanlara hani psikolojik destek gerekiyor. Hani bununla ilgili tabii ki değişik kurumlar bir çalışma yapıyorlar ama bu şu anda yeterli gözükmüyor gibi bir durum. Yani şu an söyleyeceğim bu yani oraya dair.
Hı hı. Yani bir yandan da tabii ki hasarlı binalarda çalışmaya zorlanan işçiler var. Bir yandan arama kurtarma çalışmalarına katılmak istediği için işten atılan işçilerin haberlerini girdik bu süreçte Umut Sen'den. Ve şu anda artık orada iş ilişkilerini ve tüm aslında sosyal hayatını bırakıp başka şehirlere gelmek zorunda kalan işçiler de var. Ve tüm bunlarla ilgili aslında ne yazık ki tüm bunlara doğru şekilde cevap vermeyen ama bir kararname çıktı geçtiğimiz günlerde. Birazcık bunu konuşalım istiyorum seninle. Kararname tıpkı koronada olduğu gibi işten çıkarma yasağı getiriyor bölgeye dair. Ama biz bunun aslında kocaman bir aldatmacı olduğunu koronada yaşadıklarımızdan biliyoruz. Birazcık sen değerlendirir misin abi bu son kararnameyi?
Tabii bu son 32.112 sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesi. Bu tabii kararnameler ilk değil. Pandemi döneminde de hani çıkarılmıştı. Ama burada şöyle bir şey var. Tabii ki 10 tane ili değil 11 il. Hani en son Elazığ'da eklendi. İşte Elazığ'da hani OHAL kapsamına alındı. Dolayısıyla burada bir taraftan hem oradaki işte çalışma koşulları, işte işçilerin durumu, işverenin durumu, buna dair bir kararname. Tabii bir taraftan bu işte kısa çalışma ödeneği, işsizlik maaşı, işte nakdi ödenek falan diye. Ama şimdi öyle bir ilginç bir durum ki hani şimdi mesela işsizlik maaşı ile ilgili işte mevcut koşullar ortadan kalkmıyor. Keza yine kısa çalışma ödeneği ile ilgili koşullarda, kısa çalışma ödeneğinde doğrudan patron, işveren hani başvurması gerekiyor. Yani kısa ödeneği alınabilmesi için. Şimdi nakdi ücretle ilgili de hem işsizlik maaşı alamayan hem de kısa çalışma ödeneği alamayan insanlar açısından bir şey getirilmiş, nakdi ücret getirilmiş. Ama nakdi ücret de şöyle, hani bu çok ilginç, yani bu işte 4447 sayılı kanunun ek ikinci maddesine göre kısa çalışma ödeneğinden faydalanan diye faydalanan işte işsizlik maaşı alamayanlar işsizlik sigortası fonundan günlük 133 lira 44 kuruş. Yani bu bir aylık 30 günlükte 4003 liraya denk geliyor. Yani gerçekten hani bir yani sosyal devleti geçtim ben artık. Sosyal devletin ötesinde de hani bir depremden etkilenmiş 11 tane <clears throat> ilde OHAL ilan edilmiş ve dolayısıyla 3 kademe olarak diyorsun ki işsizlik maaşı, onun dışında kısa çalışma ödeneği ve bunun dışında nakdi ücret. Yani şimdi burada yapılması gereken şuydu aslında, burada hani iş yerinde çalışan işçilere dair tamamına işsizlik maaşı, yani herhangi bir ön koşul aranmaksızın yani tamamen işsizlik maaşı ödenmesi gerekiyordu. Ama burada hani bunda tabii ki Çalışma Bakanı falan işte atmış olduğu tweetlerden falan da böyle övünerek biz işte şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz falan diye. Ama bu gerçekten hani bu insanlar, biraz önce de anlattım. Yani deprem bölgesinde insanlar ciddi bir travma yaşıyor. Hani bir taraftan yakınlarını kaybetmiş, eşini kaybetmiş, çocuğunu kaybetmiş. Ve bu insanları hani bu tabii ki sonuç itibariyle hani bu bir işte nakdi ücret, kısa çalışma ödeneği, işsizlik maaşının ötesinde yani gerçekten bu insanların ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri bir ortamın kurulması gerekiyor. Bununla ilgili nedir? İşte doğrudan o bölgedeyse, evinin yanından ayrılmak istemiyorsa çadırını, konteynerini kurman gerekiyor. Başka şehirlerde dolayısıyla konaklayabileceği yerler ayarlamak gerekiyor. Ve bu şeyle ilgili <clears throat> tabii ki Pandemi döneminde de yine benzeri durumlar olmuştu.
Hı hı.
Burada aslında en önemli şeylerden bir tanesi de şu, diyor ki hani işten atmak yasaklandı. Yani şimdi bu işte pandemi döneminde de hani çok yani söylendi. Evet, işten atmak yasak. İşten atmak yasak da işte bu bizim sürekli yaşadığımız sendikal faaliyetlerden dolayı özellikle işçilerin 25 2. madde, işte eski kod 29 gibi. Dolayısıyla 25 2. maddeden işten atılıyor. Yani burada öyle ilginç bir şey var ki diyor ki hani burada yani ahlak ve iyi niyet kurallarına uymayan haller ve benzeri sebepler. Yani bunu şey gösteriyor. İstisnai durum olarak bunu gösteriyor. Ya şimdi iyi de kardeşim oradaki patron yani sonuç itibariyle zaten işçiye tazminat vermemek için böyle bir şey ortaya koymuşsun ve gidip tabii ki işçiyi 25 2. maddeden atıyor. Dolayısıyla hani burada yapılması gereken bu aslında çıkarmış oldukları bu kararnamede işten atma yasağına, yani onu tamam buraya hiçbir şekilde ön koşulsuz, amasız fakatsız, ön koşulsuz işçiyi işten atamazsın. Bitti. Ha işçi kıdem tazminatından ayrılmak mı istiyor? Tamam, bununla ilgili bir şey çıkarırsın. Yasal düzenleme işçi kıdem tazminatından ayrılır. Zaten iş yeri kapandığı zaman, iş yerinin faaliyetleri sona erdiği zaman tamam bununla ilgili bir tazminat hakkı oluyor. Ama doğrudan bunu her seferinde önümüzde ısıtıp ısıtıp getiriyorlar. Diyorlar ki biz hani işçilere dair bunu yapıyoruz. Ya kardeşim zaten oradaki işçi zaten hayatı kararmış. Yani bu oradaki insanların hani yakınlar ölmüş, enkaz altında kalmış. Hani bununla ilgili siz bu yaptığınız uygulamayla aslında bu işçileri yani enkazın altında daha fazla bırakıyorsunuz. Yani o işçinin aslında hani bir tutunabileceği bir dal varsa tutunabileceği bir o dala da çekip alıyorsun. Yani böyle bir mantık mı var? Şimdi sosyal devlet diye övünüyorlar. Şimdi sosyal devlet nerede? Sosyal devlet diye bir şey yok. Yani dolayısıyla hani bölgede insanlar zaten birçok ihtiyacını karşılayamıyor. Hani tabii ki bir taraftan Türkiye'nin birçok şehrinden tabii ki dayanışmayla ilgili işte belediyeler, kamu kuruluşları, değişik dernekler falan ciddi anlamda bir dayanışma örüldü. Gitti. Ama orada bu defa koordinasyon yok. Bunun dağıtılması, bunun oradaki insanlara ulaştırılması, doğrudan şehir merkezine gidiyorsun ve işte köylere ulaştırılması, hani ilk başta giden yardımlar hatta doğrudan gidip şehir merkezlerine bırakmışlar. Bırakmışsın, kim bakacak? İşte yağmur yağıyor, kar yağıyor. Bunun koordinasyonu yok. Doğrudan giden şeyler, yani giden yardımlara, dayanışma tırlarına doğrudan AFAD el koyuyor. Şimdi bunu devlet yapıyor. O zaman bırakalım devlet bunu düzgün bir şekilde yapsın. Devlet bunu yapamıyorsa O zaman devlet, bu ülkeyi yöneten hükümet desin ki kardeşim biz bunu tek başımıza yapamıyoruz. Koordinasyonu sağlayamıyoruz. O zaman bu insanlar zaten doğrudan bu koordinasyonu sağlamak için şu anda var olan illerin birçoğunda koordinasyon merkezleri oluşturdular. Bununla ilgili bir çalışma yapıyorlar. Ama hani bir taraftan hani şimdi bu zaten şey meselesi değil. Hani bir parti meselesi, o parti bu parti meselesi değil. Ama dolayısıyla yani insanlar hani yıllardan beri zaten sistematik olarak herhangi bir denetleme yok, herhangi bir şey yok. Hani müteahhitlerin çiftliği haline gelmiş. Doğrudan bunun hani bir hiyerarşiyle aşağıdan yukarıya kadar hani doğrudan bir müteahhitler anlamında değil. Belediye başkanı da bu işin içinde, oradaki belediyedeki denetimcisi de, işte mimarı da, mühendisi de bilmem ne de ve dolayısıyla ahbap çavuş ilişkisiyle imza atmışlar ve oralar karton gibi devrilmiş. Yani dolayısıyla bunun yanında bir taraftan da oradaki insanlara dair, oradaki işçilere dair devletin tutumu, hükümetin tutumu doğru bir tutum değil. Çıkarmış oldukları bu kararnamede aslında bu şeyi tamamen değiştirmeleri lazım. Yani bu işten atma yasağını ona bir şey daha koyup şartsız, koşulsuz hiçbir şekilde bu 11 ili kapsayan, OHAL süresinde 11 ili kapsayan hiçbir iş yerinde işçi işten atılmayacak diye bunu da eklemeleri gerekir.
Hı hı, hı hı. Evet, aslında dediğin gibi belki çıkmak isteyen işçi kıdemiyle çıkabilmeli ve bunun dışında da amasız fakatsız bu bölgede işçilerin işten çıkarılması yasaklanmalı. Çünkü çok büyük bir felaket yaşıyor oradaki insanlar. Yakınını kaybetmiş neredeyse hiç yok. Ailesinden bir sürü insanı kaybetmiş insanlar var. Keza bunlar olmasa bile iş yerinin sağlamlığına, yani işçi güvenliği konusunda hiçbir yer kendine güvenemiyorken zorla işçilerin biz iş yerine çağrıldığına şahit olduk. Bunlar böyle durumlar da varken işçilerin aslında kendi istekleriyle ancak işten ayrılabildikleri bir durumu kurmak gerek diye düşünüyorum ben de. Bir yandan son olarak şunu sormak istiyorum abi sana. Belki konuşmak için biraz erken ama daha şimdiden yankılarını görmeye başladık. Deprem şu an çok büyük bir gündem ülke için ve hem bölgede ciddi yatırımları olan sermayedarlar hem de devletin kendisi buraya dair ayırdığı kaynaklar ya da burada bu afet yüzünden, bu felaket yüzünden kaybettiği paralar hakkında şimdiden konuşmaya başladı. Ve burada sendikal süreçler nasıl etkilenecek sence? Çünkü çok eminiz ki birçok patron bu depremi bahane edecek. Sen nasıl öngörüyorsun?
Şimdi şöyle, tabii oradaki patronlara bir şey olmuyor. Patronların iş yerleri zaten kendi şeyleri birçoğu sigortalı.
Ekonomik olarak zaten bunda bir şey yaşamıyorlar ki zaten her zaman hükümet sermayeden yana olduğu için onlara dair birçok şey de yapıyor. Dolayısıyla burada zaten süreler meselesi var. Bu 6356 sayılı Sendikalar Esaslı Toplu İş Sözleşmesi kanununa dair bu zaten kararnamede o da var. Zaten bu süre zarfında toplu iş sözleşmesi yapamıyorsun. Yetki tespiti, toplu iş uyuşmazlık çözümü, grev, lockout bu OHAL sürecinde geçerli değil. Yani onlar da tamamen askıya alınmış durumda. Dolayısıyla buradan bir taraftan aslında bu süre zarfında bu 11 ili kapsayan yerde aslında OHAL süresi boyunca burada sendika çalışma yapamazsın. Sadece sendika çalışma değil, işte grev yapamazsın. Dolayısıyla eylem yapamazsın, hakkını arayamazsın. Yani buna dair hani çıkarmış oldukları bütün hani yasaları aslında doğrudan işverenler ve patronları kollamak adına bunu yapıyorlar. İşte örnek veriyorum, yani işçi orada işte yakınlarını kaybetti, kendisi yaralandı, birçok yakınını kaybetti ve Hatay'dan ya da işte Malatya'dan ya da Adıyaman'dan, Kahramanmaraş'tan akrabası olan ya da <clears throat> tanıdığı olan başka bir şehre geldi. Pekala bu durumda işveren patronu da dedi ki ya kardeşim ben fabrikam burada, tamam hani ben sana şu kadar süre kısa çalışma ödeneği öderim ya da bu kadar süre hani seni izinli sayarım, işte şunu yaparım ama bu tarihte burada çalışmak zorundasın. Bu taraf aslında bu yönüyle de doğrudan oradaki patronlara işçilerin hani alacakları kıdem tazminatı, işçilerin alacakları haklarında doğrudan patronlara kaldığı bir durum yaşayacağız. Yani bununla ilgili şimdi bir şey çıkarıyorsun, bir kararname çıkarıyorsun. Şimdi bu kararnameyi çıkarırken bunu aslında hani işçi meselesi, işte deprem meselesi, işte kültürdü, tarımdı, oydu, buydu. Bununla ilgili hani bir kriz masası oluşturulur, bir şey oluşturulur. Doğrudan ya da yani şöyle bir şey, yani gerçekten çok acı bir şey. Şimdi 10 tane ilde daha kimin yaşayıp yaşamadığını bilmiyoruz. Yani şu anda enkaz altından çıkarılan sonuçta hani bu insanların işte defin işlemi olsun, diğer işlemi daha kimin yaşayıp yaşamadığını bilmiyoruz. Hatta geçen gün işte Antalya'ya gitmiş bir tane vatandaş, kendisi ölmemiş ama doğrudan sistem bunu ölmüş gösteriyor. Kendini ben ölmedim diye kanıtlamaya çalışıyor. Yani böyle çok hani absürt durumlarda yaşıyoruz. Yani buna dair şimdi doğrudan hızlı bir şekilde oradaki enkazları kaldırıp biz buraya işte yeni şehirler kuracağız falandan öte, ya şimdi mevcut senin durumuna göre, mevcut senin oradaki durumu neyse kendi gerçekliğine göre hareket etmen gerekiyor. Yani burada insanların gerçekten hani bunu Yani böyle 3 ayda 5 ayda değil belki yıllarca bunu atlatamayacaklar. Hani dolayısıyla hani bir taraftan da yani burada hani işte asrın felaketi işte bilmem ne falan filan deyip bunu biraz daha hani şey yapmaya çalışıyorlar ama dolayısıyla şimdi bu asrın felaketi dediğimiz mesele sadece Türkiye'de değil, dünyanın birçok yerinde oluyor. Ve yıllardan beri işte bu gelen bir taraftan imar aflar olsun, işte birçok aflar olsun, ya sadece imar affı, vergi affı, bilmem her şeye af geliyor. Dolayısıyla yani aslında deprem işte bağıra bağıra geliyorum dedi ve alınmayan önlemler ve aslında alınmayan yani arama kurtarma çalışmalarının zamanda yapılmaması ve oradaki birçok insanımızın, canımızın aslında enkaz altında kaldığı bir süreci yaşadık. Yani tabii ki işçiler orada hani yani parçalanmış aileler, işçiler doğrudan hani sermaye, hani sermaye patron kesimi bunu hızlı bir şekilde atlatır. Hani dediğim gibi hani bir taraftan sigortaları var zaten, iş yerleri sigortalı, o bu falan. Ama zaten hani birçoğunun zaten başka başka şehirlerde fabrikaları falan da var. Dolayısıyla devletten zaten bu konuda işte teşvik falan da alıyorlar. Ama bu işte bir taraftan patrona sermaye teşvik veren devlet bir taraftan kendi işçisini düşünen bir durumda olmuyor. Sadece düşünüyormuş gibi, görüyormuş gibi. Yani burada bir samimiyetsizlik var. Yani dolayısıyla şimdi bir yasa çıkarken, bir kararname, bir şey yasa çıkarken Çalışma Bakanı var ya kardeşim, sor da sendikalara sor. Yani konfederasyonlara sor. Yani oradaki sendikalara sor. Doğrudan bu meseleye dair pandemide bunun aksaklıkları görüldü. Hani böyle bir yasa çıkaracağız ama sizin öneriniz nedir? Nasıl bir yasa çıkaralım diye bir sorun yani. Ama böyle bir şey yok ki, biz yaptık, oldu, bitti. En iyisini biz biliyoruz. Başka kimse bildiği bir şey yok deyip hani kendileri karar alıyorlar. Hemen ertesi gün işte Cumhurbaşkanı onaylıyor, resmi gazetede yayınlanıyor. Sonra diyorlar ki tamam karar aldık. Bu karar değil ki yani. Sonuçta orada milyonları ilgilendiren mesele var. Yani sendika haklara dair, sendikal mücadeleye dair sonuç itibariyle 11 ili kapsayan, OHAL'i kapsayan yerler de olsun, OHAL'in dışındaki yerler de olsun. Dolayısıyla burada hakları için mücadele eden işçi arkadaşlarımızın, işçi kardeşlerimizin biz yanında yer alacağız. Sonuçta fiili meşru mücadeleyi büyüteceğiz. Yani kağıt üstünde grev yasağı almış olabilirsin ya da buradaki toplu iş sözleşmesi bilmem ne yasağı getirmiş olabilirsin. Ama sonuç itibariyle fiili meşru mücadeleyle bunu da aşacağız yani.
Evet. Çok teşekkür ederim Murat abi. Benim sorularım bu kadardı. Senin eklemek istediğin bir şey var mıdır?
Yani eklemek istediğim şu var. Bu bir taraftan depremde zarar görmüş işçilerin tabii korunması için derhal ön koşulsuz bu işten çıkarma yasağı, hani o baştan söylediğimiz işten çıkarma yasağına kesinlikle hani o istisnai olan durumu da ortadan kaldırmaları gerekiyor. Yani istisnai dediğin şeyin kendisi çok tehlikeli. Bunun dışında depremde hayatını kaybedenlerin hak sahiplerine prim ödeme ve çalışma süresi koşullar aranmaksızın ölüm aylığı bağlanmalıdır. Bunun dışında deprem sebebiyle meslekte kazanma gücünün en az %60'ını kaybedenler prim sigorta süresi aranmaksızın malulen sayılmalı ve malullük sigortası aylığı bağlanmalıdır. Bunun dışında deprem bölgesinde tabii bu şey kısa çalışma ödeneği falan hani tam kısa çalışma ödeneği falan geldi ama kısa çalışma ödeneğinde de yani şöyle bir şey var. Hani biz bunu işte pandemi döneminde yaşadık. Yani işte ben işte 9 gün gittiysem, 8 gün işe gittiysem o 8 gün ücretini işverenden alıyorum. Geri kalanı devlet ödüyor ama burada da bir hani şey var. Dolayısıyla hem kısa çalışma ödeneği hem de aslında bunu basamak basamak getirmişler. Yani ilk önce işsizlik maaşı, işsizlik maaşının altında kısa çalışma, bir altında nakdi ücret. Nakdi ücret zaten daha kötü. Yani sonuçta asgari ücretin yarısı bile değil. Yani bu dediğim gibi deprem nedeniyle işten ayrılmak isteyen depremzedelerin kıdem tazminatı ön koşulsuz verilmeli. Bunun dışında bu iş yerlerinde tabii ki yani denetleme yapılmalı. Hani mevcut hangi iş yerinde işte ne kadar iş, öncelikle zaten burada bir şey, yani tabii ki bir deprem, dolayısıyla bir hani deprem olmuş ama burada çalışan işçi evinde bile olsa bu bir iş cinayeti, yani iş kazası değil, iş cinayeti. Dolayısıyla o işçinin ailesine, yakınlarına yani doğrudan bir sosyal devletin hani teminatı olarak doğrudan onlara hani işte ölüm aylığı dediğimiz maaşın bağlanması gerekir. Yani bu şeylere dair hani memleketin neresinde olursa olsun şimdi bu hani dayanışma gösterip işte hızlı bir şekilde bu bölgeye giden işçi arkadaşlar oldu. Yani şimdi son 1-2 günlerde duyuyoruz yani birçok işçiyi işten atıyorlar. Ya şimdi kardeşim yani bu işte şey yani bu işte aslında Çalışma Bakanlığı'nın doğrudan müdahale edeceği bir alan ya da doğrudan işte hükümetin müdahale edeceği bir alan. Yani şimdi bak bir kararname çıkarmışsın. O kararnameye bir madde daha ekleyebilirdin. Eklediği madde de deprem bölgesine hem arama kurtarmaya giden hem de oradaki dayanışmak için İş yerinden hızlı bir şekilde giden, dolayısıyla sonradan bunların da hani sonuçta bir izinli sayılması, işten çıkarılmaması, çıkarıldığı takdirde iş yerine bir yaptırım uygulanmasına dair bir madde koyabilirdin. Şimdi zaten işveren patron zaten işçiyi atmanın peşinde, tazminat atmanın peşinde. Şimdi böyle bir şeyde oradaki patronun hani insafına, onun bencilliğine bırakarak iş göremeyiz. Yani şimdi oradaki patron bana ne diyor? Yani orada canlar gitmiş, insanlar ölmüş. Umurunda değil. Onun tek derdi parası. Tek derdi kendi sermayesi. Dolayısıyla ama bu işçi arkadaşlarımızı işten atan, tehdit eden, sen oraya gittin dayanışmada bulundun, aramada kurtarmada bulundun. Bu özel sektör, kamu fark etmez. Oraya giden arkadaşlarımıza dair hangi patron, hangi işveren bir yaptırım uygulayacaksa ya da işten atacaksa, yani bir defa değil, 10 defa değil, 100 defa düşünerek bunu yapsın. Çünkü böyle bir şey yapanın doğrudan tereddütsüz, yani iş yerinin önüne, evinin önüne, nereye gidiyorsa oraya gideriz ve o iş yerinin, şirketin, marketin, neyse hangi ticaretse doğrudan bunu teşhir etmeye dair, boykot etmeye dair çağrımız da olur. Buradan tekrar deprem bölgesinde dayanışmada bulunan, gece gündüz canla başla çalışan arkadaşlarımıza selamlarımı iletiyorum. Depremde kaybettiğimiz işçi arkadaşlarımızın, oradaki insanlarımızın hani yani yakınlarına başsağlığı diliyorum. Geride kalan insanlara da hem büyük şehirlere de hani bu arada ciddi bir şey başladı, göç başladı. Özellikle 10 ile yakın şehirler olmak üzere büyük şehirlere göç başladı. Mevcut hani bu bencilliklerimizi bir kenara atıp dayanışmayı büyütüp doğrudan buralara gelen insanları ziyaret edip onların en acil ihtiyaçları neyse onu çözüm noktasında, hani kendimiz bunu yapacak konumda değilsek bile doğrudan bir derneğe gideriz, belediyeye gideriz, başka bir insana gideriz ya da 10 kişi 20 kişi bir iş yerinde yan yana geliriz, deriz ki işte bir aile buraya gelmiş, 3 aile aynı evde kalıyor. Dolayısıyla bunların bu ihtiyaç malzemeleri var. Yani bunları da dayanışmayla öreceğiz. Yani yoksa şimdi zaten sosyal devlet diye bir devlet yok. Zaten devlet argümanı hani deprem bölgesinde gördük, ne hallerde olduğunu gördük. Dolayısıyla bölgede çalışan, mücadele eden, yani kim olursa olsun, sendikalardan olsun, partilerde olsun, o bölgedeki tüm arkadaşlarımıza buradan selamlarımı iletiyorum ve kolay gelsin diyorum. Saygılar, teşekkürler.
Teşekkürler Murat abi. Evet sevgili Umut-Sen takipçileri, bugün Umut-Sen Sözcüsü Murat Bostancı ile beraberdik. Kendisiyle aslında deprem sonrasında işçilerin neler yaşayabileceğini birazcık konuşmuş olduk. Zaten devlet çıkardığı kararnameyle birazcık neler yapacağının mesajını vermiş oldu. Murat abinin söylediklerini ben de tekrarlamak isterim tabii ki.
Şu an deprem bölgesinden çıkmak zorunda kalmış ve sadece depremzede olduğu için beraber çalıştığı işçilerden daha az para ya da daha kötü şartlarda çalışmaya zorlanan tüm işçi arkadaşlar ya da deprem bölgesinde olup hasarlı bir binada çalışmaya zorlanan arkadaşlar, can güvenliği olduğunu hissetmediği halde çalışmaya zorlanan arkadaşlar veya bir hak gaspına uğrayan arkadaşlar, hepiniz her zaman Umut-Sen'e ulaşabilirsiniz. Biz buradayız. Bölgede de arkadaşlarımız var. Afet gönüllüleriyle beraber hareket ediyoruz. İlk günden beri orada da arkadaşlarımız var. Hem depremle ilgili tüm konularınız için hem de patronla yaşadığınız herhangi bir çatışma için her zaman buradayız, yanınızdayız. Bunu söylemiş olalım biz de tekrar. Elimizden gelen her şeyi yapmaya hazırız. Başka bir yayında görüşmek üzere.